Teşekkür ediyoruz efendim. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun kıymetli desteğiniz için. F beşe Vezir B iki Şah. Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Kale F altı oynandı. Bir F beş. At F beş de kırabiliriz. Cem Kan bak bayağı güzel karıştı ortada gördüğünüz üzere. Çok tatlı bir devam yolu bizleri bekliyor. At F beş Şah. Şah F sekiz. Kale H bir. Yerse F beşi. Vezir H sekiz Şah. Akacağız oradan. At F yedi. At H beş gelsek bir tane. At G altı. Kale G altı. Kale H sekiz. Aha mat etti galiba. Kale H sekiz. At H sekiz alacak. Vezir H sekiz. Şah F yedi. Vezir H yedi. Ne oluyor devamında? Asit. Ne oluyor asit? Bu arada Basri Kartal da üyeliğini C M yapmış. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun efendim. E dört. Ve Şah G dörtten sonra oy! <laughs> Mükemmel bir galibiyet. Mükemmel bir galibiyet. Mükemmel bir